Dostlar, hepinize merhaba. Bugün Özyeğin'deki yapay zeka dersimizde öğrencilerin hayalindeki iş planını, hayallerindeki ürünü, fikri en iyi şekilde bir melek yatırımcı grubuna nasıl sunacakları ile ilgili yapay zekadan faydalanarak bir sunum hazırlayacağız. Bunun iki fazı var. Birinci fazında iş fikirlerini en iyi şekilde nasıl artiküle edecekler? Onu yapay zeka ile hazırladıktan sonra bir metin olarak bu metni yine yapay zekaya verip bu benim iş fikrim, bu fikri e, melek yatırımcılara sunacağım. Bana bu sunumun çok etkili olabilmesi için fikirler verir misin? Sunumumda mutlaka olması gereken neler var? Mutlaka olmamasına dikkat etmem gereken neler var? Eee Yapay zeka bundan sonra onlara bir framework, bir çerçeve hazırlayacak. Sunumunuzu şöyle hazırlamanız iyi olur, şunları mutlaka bulundurun e, gibi öneriler verecek. Sonra bu fikri alıp farklı yapay zeka araçları kullanarak görselleri hazırlayacaklar. Mesela bir restoran açmak istiyorsa bir tanesi menüsünü dizayn edecek, e, logosunu dizayn edecek, restoranın içinin e, düzenini bize görsellerle gösterecek. Suno kullanarak reklam müziğini bize gösterecek, e, radyolarda yayınlanacak reklam metnini bize gösterecek, Instagram'da yayınlanacak sosyal medya postlarını, örneklerini bize gösterecek. E, ve yapay zeka ile bunu kurguladığında genç bir öğrenci zaten var olan bir fikri iyice somutlaştırma imkanı da yaşamış oluyor. Uzun vadede yapay zeka, e, yani bugün muhtemelen bundan on yıl sonraki haline kıyasla çok ilkel e, ama cep telefonları da öyle değil miydi? İlk çıktığında oldukça ilkeldi fakat biz onu müthiş bulmuştuk o zaman. E, şu andaki cep telefonu teknolojisiyle, işte bu akıllı telefonlarla ilk bizim kullandığımız telefonlar arasında büyük bir fark var. Yapay zekada gün geçtikçe daha e, yüksek becerilere sahip olacak. Onu şimdiden çok iyi kullanan genç profesyoneller iş dünyasına girdiğinde ciddi bir fark yaratabilecekler. Zihinlerinde bir sanki katalizör, sanki bir e, beşinci vites gibi olacak bu yapay zeka. Bu anlamda ortaya çıkacak sonuçların e, kısa özetlerini, örneklerini de sizinle paylaşacağız efendim. Şimdilik bu kadar. E, hoşça kalın, yapay zeka ile kalın.